Bakın bu ülkede Atatürk fuları taktı diye meclise giremedi insanlar yarın ellerinde Abdullah Öcalan'ın posterleriyle meydan okuyacaklar. Ulusa sesleniş yapacak yarın. Türkiye buna hazırlanıyor. Bir büyük hazırlık içerisinde. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Siz bunları gerçekten görmüyor musunuz? Bunun adı barış değil. Bunun adı, bunun adı bir hazırlıktır. Siz yıllarca insanları kandırdınız. O yandaş kanallarınızda yok camiler bombalanacak, yok darbe olacak. Bülent Arınç çıktı ağladı, bana suikast yapılacak. Yok iki tane krokiyi elinde tutamadı, suyla yutmuş da, şu olmuş da bu olmuş da. Siz size muhalif olan, Cumhuriyeti savunmak isteyen ne kadar insan varsa hepsini içeriye aldınız. General, gazeteci, profesör, milletvekili, size muhalif kim varsa o kadar geniş tuttunuz ki yelpazeyi. Sizin bütün hazırlıklarınız terör örgütü liderini affetmek içindi. Siz onu affedeceksiniz. Bakın sizin oylarınız da olacak bu. Bunun vebali size, boynu, bunun vebali sizin boynunuza. Bunun sonucu genel aftır. Türkiye bu noktaya doğru gidiyor. Bırak bana laf atmayı, boş ver Allah aşkına.